Aşağıdaki görselde 6 eş parçaya ayrılmış doğum günü pastasının görseli veriliyor. Şimdi bu her biri 6'da 1. Arda en soldaki dilimin yarısını yiyor. 1 bölü 6 çarpı 1 bölü 2'den 12'de 1'ini Arda yiyor deriz. Ege en sağdaki dilimin 4'te 1'ini yiyor. 6'da 1'in 4'te 1'i Ege'de o zaman 24'te 1'i yiyor deriz. Pastanın yenen kısmını yemeyen kısmına oranı. Şunları toplayalım. 1 bölü 12 artı 1 bölü 24. Bunu 2 ile çarparsak bunu 1 ile 3 bölü 24'ünü yani 1 bölü 8'ini yemişlerdir. Toplam bir dilimdir zaten. Yenmeyen kısım o zaman 1 eksi 1 bölü 8'den 7 bölü 8'dir. Şunun şuna bölümü soruluyor. 1 bölü 8 aynen yazıp şunu ters çevirip çarparsak 7'de 1 yapar. Doğru seçenek E'dir. Aşağıdaki kutuların içine 1, 2, 3, 4 ve 6 sayıları her kutuya sayıların her biri en az birer kez gelecek şekilde yerleştirildiğinde tüm eşitlikler sağlanıyor. İki kez kullanılan sayı hangisidir diye bir soru soruyor bize. Şimdi şöyle yapalım. Sonuç 6 olacak şekilde. Bakın şurayı 1, şurayı 3 yazalım. Burası 4 olur. Daha sonra burada yine mesela şuraya 2, buraya 3, buraya 6 yazalım. Bakın 1'i kullandık, 3'ü 2 defa kullandık, 2'yi kullandık, 4'ü ve 6'yı kullandık. Dolayısıyla 2 kez kullanılan buradaki sayılardan 3 sayısıdır deriz. Başka sayı buna uyacak şekilde var mıdır? Yoktur. Çünkü zaten burada iki kez kullanılan sayı hangisi olabilir sorusu değil, hangisidir diye sormuştur. Dolayısıyla doğru seçenek C seçeneğidir deriz. X, Y, Z birer tam sayı olmak üzere bu ifadelerden iki tanesi tek, bir tanesi çifttir. Buna göre bu ifadelerden hangileri kesinlikle çift sayıdır diyor. Şimdi şöyle yapalım. Bu tek olsun, bu tek olsun, bu çift olsun ya da bu çift, bunlar tek olsun ya da üçüncü durum bu çift, bunlar tek olsun. Şimdi bu tekse, şimdi bu 1, bu 2, bu da üçüncü durum olmak üzere. Bu tekse, x artı y tekse ve x artı z çiftse buradan en az birisi çifttir. Y artı z tekse o zaman olabilecek durumlar şunlardır. Bakın. Mesela şurada x'in çift olduğunu kabul edelim. X çiftse y tektir. Y tekse bu çiftse sonucun tek olması için o zaman z sayısı da çift olacaktır. Şuraya bakalım. X'i çift almıştık. Sonucun tek olması için y'yi de tek almıştık. Şimdi bu durumda x çarpı y ifadesi, x çarpı y ifadesi çifttir. Bunu alırsak burası çift olur. Tabii şu durumlara dikkat etmemiz gerekiyor. X artı y artı z tek çift ve çift tektir. Dolayısıyla buna kesinlikle çift diyemeyiz. Y çarpı z ifadesi burası çift, x de çift, çift olabilir. Ama tabii diğerlerine bakalım. Şimdi bu bilgi tamam. Şimdi şunun olmayacağını buradan anladık. Buraya bakalım. Bu çiftse ya ikisi çifttir ya ikisi tektir deriz. Bu tekse o zaman x tek, y tektir. Y, z tekse y de tektir o zaman sonucun çift olması için. Ama şurada bu şartı sağlamaz.
Dolayısıyla bu şart olmaz. Bunu tamamen iptal ediyoruz. Yani ikinci durum yoktur. Buna bakalım. X çarpı Z tekse bu tek, bu tek olmalıdır. Bu tekse sonucun çift olması, tek olması için bu çifttir. Bu çiftse X de tekse sonuç çifttir. Dolayısıyla bu da olmaz. Buradan o zaman 2 dışındaki 1 ve 3 şartı sağlar deriz. Doğru seçenek de. ABC 3 basamaklı, CA ise 2 basamaklı doğal sayılar olmak üzere aşağıdaki görselde bir şişe koronavirüs aşısının şişesi ile enjektör görseli verilmiş. Bu şişedeki aşı ile 5 hastaya enjektör ile koronavirüs aşısı yapıldığında şişede C miligram aşı kalıyor. Demek ki ABC sayısı 5 çarpı CA artı C'ye eşittir. Şunu 100A artı 10B artı C olarak bunu 10C artı A olarak yazarsak 5'e çarptığımızda 50C artı 5A artı C olarak da bunu yazarız. Şunlar sadeleşir. Şu 5A sol tarafa geçerse 95A artı 10B eşittir 50C olarak burada buluruz. Buna göre C sayısı 5'ten büyük olacaksa enjekte edilen aşı miktarı yani ABC pardon aşı miktarı yani CA'nın 5 katı kaçtır diye CA kaçtır diye bir soru soruluyor. Bakın şimdi bu şartı sağlayacak şekilde C sayısını 8 olarak alalım. 50 çarpı 8 400 yapar. Şimdi şunu 4 olarak alırsak 95 çarpı 4'te 380, 400 ise o zaman burası 20 olur. B sayısı da 2 olur. Bakın. Yani A sayısı 4, B sayısı 2, C sayısı 8'dir. Bu şartı sağlar. C 5'ten büyüktür. Doğru. Şartımız da sağlanır. Dolayısıyla CA 84 olur. Doğru seçenek C. Ferhat 3 basamaklı bir doğal sayının şu bilgisi varsa, şu özelliğe sahipse bu sayıya ferasal sayı denir şeklinde bir soru sormuş. Aydın ise o halde 300 ferasal bir sayıdır diyor. Şimdi boşluğa ne gelmelidir diyor. Bakalım 300'ün asal çarpanları 2, 3 ve 5'tir. 3 tane asal çarpanı vardır. Yani bu doğru bir ifadedir. Asal çarpanlarının toplamı 10'dur. 300 10'a tam bölünür. Doğru. Asal çarpanlarının kuvvetleri toplamı asaldır. Asal çarpanlarının kuvvetleri toplamı diyor. Asal çarpanları 2, 3 ve 5. O zaman biz 300 sayısını 2'ye bölelim 150, 2'ye bölelim 75, 3'e bölelim 25, 5'e bölelim 5, 5'e bölelim 1. Yani biz bunu 2'nin karesi çarpı 3'ün birinci kuvveti çarpı 5'in karesi olarak yazarız. Kuvvetlerin toplamı 5'tir. O da bir asal sayıdır. Yani bu özellikle doğru. 1, 2, 3 doğru. Doğru seçenek buradaki E seçeneğidir.
Aşağıdaki görselle numaralandırılmış zeminde duran Ahsen'in görseli veriliyor. Başlangıçta 2 numaralı bölmenin üzerinde duran Ahsen, her hamlede bulunduğu numaradan 5 adım ilerideki bölmeye veya 2 adım gerideki bölmeye hareket ediyor. Her adımda yalnız bir bölme ilerleyen Ahsen 2145. hamlede kaç numaralı bölmenin üzerinde durur diyor. Şimdi birinci hamlede şimdi 2 adım geriye gidemeyeceği için 5 adım ilerler. Şu birinci hamle 7'ye gelir. İkinci hamlede tekrar 2 adım geri gelir 5. Üçüncü de 1, 2, 3, 4, 5 gidemeyeceği için tekrar 2 geri gelir 7. Tekrar 5'e gelir dördüncü hamlede 5. Sonra tekrar yine 7. Buradan şunu deriz. Tek adımlı hamlelerde 7'ye, çift adımlı hamlelerde 5'e gelir ki bu tek adımlıdır. Yani 7 olur, doğru seçenek E. Acar, Zeynep, Cihan ve Eylül isimli 4 arkadaşın kırmızı ve sarı platform üzerindeki görseli verilmiştir. Acar, Zeynep, Cihan ve Eylül'ün boyunun uzunlukları sırasıyla A, Z, C ve E'dir. Aynı renk platformlar özdeş olduğuna göre Acar'ın boyunun uzunluğunun Zeynep, Cihan ve Eylül'ün boy uzunluğu cinsinden değeri hangisidir diye bir soru soruyor. Acar buradadır bakın. Şimdi şu ikisinin uzunluğuna, kırmızıların uzunluğuna X, bu sarının uzunluğuna da Y diyelim. Şimdi X ile Zeynep'in yaş uzunluğu Eylül'e eşit olacaktır. O zaman şöyle diyelim. X artı Zeynep'i Z ile gösteriyorduk. Büyük Z ile. Buradaki Y artı E'ye eşit olacaktır deriz. Buradan bu X'i sağ tarafa, E'yi sol tarafa atarsak Z eksi E değerini Y eksi X olarak buluruz. Bakın şimdi burada da X artı A değeri büyük A değeri eşittir Y artı C değeri deriz. Y artı C diyelim. Yine bunu sağ tarafa bunu sol tarafa atarsak A eksi C'yi Y eksi X olarak yazarız. Sağ taraflar birbirine eşitse sol taraflar da birbirine eşit olacağından dolayı A eksi C'yi Z eksi E'ye eşit oluruz. Bizden istenen Acar'ı yalnız bırakmaktır. Sağ tarafa geçer. Z eksi E artı C olarak yazarız. Ya da Z artı C eksi E olarak yazarız ki buradaki seçeneklerden baktığımızda B seçeneği de karşımıza çıkar. A ve B birer rakam olmak üzere sayı doğrusu üzerindeki X ve Y sayıları arasındaki uzaklık buymuş. Yani buradan şunu diyebiliriz. Y sayısı daha büyük olduğu için Y eksi X'i 2.8 olarak Y artı X'in orta noktası buysa orta nokta bunların şunun iki katı ikisinin toplamıdır. Yani Y artı X'i de şunun iki katından 11.4 olarak buluruz. Buradan 2y değerini 14.2 olarak Y değerini 7.1 olarak yazarız. Bu 7.1 ise X değeri buradan 4.3 olarak çıkar. Şimdi X değeri o zaman A değeri 3'tür. Bu da 1. X'in yani 4.3'ün kendisine en yakın tam sayıya olan uzaklığı yani 4'e olan uzaklığı 4.3 eksi 4'ten 0.3 olur. Doğru seçenek A'dır.
N bir tam sayı olmak üzere bu sayılardan yalnızca ikisi birbirine eşittir diyor. Buna göre n'nin alabileceği farklı değerler toplamı kaçtır diyor. Önce şunların birbirine eşit olduğunu kabul edelim. N eksi 3'ün mutlak değeri n artı 5'in mutlak değerine eşitse her ikisinin karesini aldığımızda mutlak değerden kurtulur. N kare eksi 6n artı 9 olarak burayı, n kare artı 10n artı 25 olarak da bunu buluruz. Bunlar sadeleşir. Bu sağ bu sol tarafa geçerse 16n de n eksi 16'ya, n'i buradan eksi 1'e eşit olarak buluruz. N yerine eksi 1 yazdığımızda ikisi de 4 olur. Yani eksi 1 alabilecek değerlerden birisidir. Bir de şu ikisinin birbirine eşit olduğunu kabul edelim. N eksi 3'ün mutlak değeri 6'ya eşitse buradan n eksi 3 6'ya yani n 9'a eşit olur. Diğer taraftan n eksi 3 eksi 6'ya n eksi 3'e eşit olur ki n'in alacağı değerler 9 ve eksi 3 olarak da buraya yazılır. Bir başka değer n artı 3'ün pardon n artı 5'in mutlak değerinin 6'ya eşit olduğudur. N artı 5 buradan 6'ya, n 1'e eşit olur. N yerine 1 yazdığımızda bakın zaten şu ikisinin eşit olduğunu görürüz. Buradan n artı 5 eksi 6'ya, n de eksi 11'e eşit olur. Ki yine aynısı da çıkar. Yani 1 ve eksi 11 de olur. Buna göre şunların toplamı 10, 9 yapar. 6, eksi 11'den eksi 5 buluruz. Doğru seçenek C. A ve B gerçel sayılar olmak üzere bu eşitsizliklerden birincisini sağlayıp ikincisini sağlamayan yalnızca bir x değeri, ikincisini sağlayıp birincisini sağlamayan da yalnızca bir x değeri var. A çarpı B kaçtır? Öncelikle şu karekökün tanımından dolayı 5 eksi x büyük eşit 0 olur. Buradan da 5 büyük eşit x olarak yazarız. Diğer taraftan sağlayıp sağlama meselesinden dolayı 5 eksi x küçük eşit 3'ün karesi deriz. Karekökünü alırsak yani 9 deriz kökten kurtulmak için. Eksi 4 küçük eşit 4 olarak yazarız. Bu ikisinden şöyle şuraya eksi 4 küçük eşit x yazalım. Şuraya x diyelim. Eksi 4 küçük eşit x, o da küçük eşit 5 olarak bunu sağlar. Bir de diğer taraftan x eksi a büyük eşit 0 ise x büyük eşit a olmalıdır. X eksi a küçüktür b kare olmalıdır. Şu tanımı sağlayacağı için x de buradan küçük b kare artı a olarak yazarız. Bunu da a küçük eşit x, o da küçüktür b kare artı a olarak yazarız. Şimdi ikinciyi sağlayıp birinciyi sağlamıyorsa şuna bakın, ikinci sağlamayıp daha doğrusu birincisini sağlayıp ikincisini sağlamıyorsa a artı b kare ifadesi 5'e eşitlendiğinde, yani şuradaki ifade eşitlendiğinde ve diğer taraftan ikincisini sağlayıp birincisini sağlamadığında bir tane x değeri varsa o zaman buradan a'nın kendisini eksi 4 olarak buluruz. Yani şu mantıktan dolayı a'ya eksi 4 yazarsak b kare buradan 9, b de buradan eksi 3 artı 3 olur ama Eksi 3 olamaz. B eşittir artı 3 deriz. Şimdi B artı 3 ise A çarpı B değeri isteniyor. İkisinin çarpımı eksi 12 yapar. Doğru seçenek A'dır. Azra biriktirdiği harçlığının 20 gün boyunca her gün 5'te 1'ini harcıyor. 5'te 1'ini harcıyorsa 5'te 4'ü kalıyor. Buna göre Azra'nın 20 gün boyunca harcadığı parayı 10 günde harcaması için her gün harçlığının kaçta kaçını harcamalıdır şeklinde bir soru soruyor. Şöyle yapalım. Harçlığına A diyelim. Kalan miktar 5'te 4'üdür her gün boyunca. Şimdi çarpı 5 bölü 4 çarpı 5 bölü 4'ten karesi A çarpı 1 eksi x'in 10. kuvvetine eşit olacaktır deriz. Şimdi şurası 16 bölü 25. A'lar buradan gider. 16 bölü 25 eşittir 1 eksi x'in 10. kuvveti olarak yazarsak burada 16 bölü 25 olarak sayının kendisini buluruz. 16 bölü 25. X bu tarafa, bu bu tarafa geçerse x eşittir 1 eksi 16 bölü 25'ten 9 bölü 25 olarak çıkar. Doğru seçenek C'dir. A, B, C, D sayılarının yerine 2, 4, 6, 8 ve 12 sayılarından 4 tanesi birer kez kullanıldığında aşağıdaki eşitlik sağlanıyor. Bu 5 sayıdan hangisi verilen eşitlikte yer almaz şeklinde bir soru soruyor. Bakın 4'ün olmadığını kabul edelim çünkü 4 tam kare sayıdır. Şurayı 6, bunu 8 yaparım. 6 içeriye 36 olarak girer. 36 çarpı 8 yapar ki kök 288'dir. O zaman bize bakın şu 12, bu 2 olursa bu içeriye girer. 144 çarpı 2'den bu da 288 olur. Eşit çıkar. Yani 4 kullanılmamıştır. Buna göre doğru seçenek B'dir. Başka türlü sayı var mı? Zaten bu 4 sağladığı için diğerlerine bakmaya gerek yoktur. Zaten onun olmadığını burada gösterdik. Buna göre B seçeneğini işaretleriz. Arda ve Ceyda'nın bir gün boyunca içtikleri toplam su miktarları sırasıyla 7 ve 2 ile ters orantılı. Yani Ceyda 7 kat içiyorsa Arda da 2 kat içiyor deriz. Arda'nın içtiği suyun 3 katı 6 kattır. Ceyda'nın içtiği suyun 2 katı 14 kattır. Fark 8 kat yapar ki 38'den azmış. İkisini bir günde içtiği toplam su miktarının tam sayı değeri, yani 9K'nın tam sayı değeri en çok kaçtır diye bir soru soruluyor, bize yöneltiliyor. Bakın şimdi K değerini burada alacağı değere göre bizim sonucu değerlendirmemiz gerekmektedir. 8K 38'den küçükse K 38 bölü 8'den 2'ye bölersek 19 bölü 4'ten küçüktür. Her tarafı 9 ile çarparsak çarpı 9 çarpı 9 9K toplamdır zaten küçüktür. Şurası 90 81 daha 171 bölü 4 yaparız ki. Şimdi buradaki değerlerden bakın 171'i 4'e bölelim. 4 kere vardır 16, 11'de ise 2 kere vardır 18, burası 3 yapar. 30'da ise 7 kere vardır. Yani burası 42,70'li bir sayıdır. O zaman burası en çok 42 olur. Doğru seçenek C.
Sağda bir oto tamir atölyesinin fiyat listesi verilmiştir. Bu atölyede çalışan Yavuz Usta bir gün içerisinde 20 otomobilin rot ayarını, 15 otomobilin balans ayarını yapmıştır. Şöyle yapalım. Bakın rot ve balans şeklinde böyle gösterelim. Bunu R, bunu B şeklinde. Şurada X olsun. Toplam 20 ise o zaman buraya 20 eksi X kalır. Şuranın toplamı 15 ise buraya da 15 eksi X kalır deriz. Şimdi Yavuz Usta balans ayarı yaptığı her otomobilin lastik bakımını da yapmış ve sadece lastik bakımı yapan müşterisi yoktur diyor. Yavuz Usta'nın gün sonunda kazandığı para bu kadarsa atölyede gün içinde işlem yapılan araç sayısı soruluyor. Şimdi bakın rot ayarı 250 lira, yani şuradaki miktar 250 ile çarpılacak. 250 çarpı 20 eksi x deriz. Daha sonra 400 lira rot balans ayarı. Şu x, o zaman bunu 400 çarpı x olarak yazarız. Daha sonra 200 lira balans ayarı. O zaman 200 çarpı 15 eksi x olarak yazarız. Artı 15 çarpı, bakın şuradaki değere bakacak olursak 15 otomobilin balans ayarını yapıyor ve bunlar aynı zamanda lastik ayarı yaptırdığı için 15 çarpı 150 olarak bunu yazarız ve toplam 9950'ye bunu eşitleriz. Şöyle yapalım. Şu sıfırları öncelikle götürelim. Daha sonra burada içeriye dağıttığımızda sol tarafta 400 eksi 5x artı 8x artı 60 eksi 4x artı 45 eşittir 199 buluruz. 5'e de böldükten sonra burada 205 eksi x eşittir 199 olur. Bu durumda x değeri 6 olarak çıkar. Araç sayısı şu 6 ise burası 14, burası da 9 olur. Araç sayısı bunların toplamından 29 olur. Doğru seçenek A'dır. 2023 yılında babasından kalan eşyaları karıştıran Sinan, dedesinin bastırdığı bir doğum günü davetiyesini bulmuştur diyor. Sinan birkaç yıl sonra yapacağı doğum günü partisi için aynı davetiyeyi kullanabileceğini fark ediyor. Buna göre Sinan dedesinden kaç yaş küçüktür şeklinde bir soru soruyor. Şimdi 2023 yılı için konuşalım. Bundan küçük olan tam kare sayıyı bir de büyük olan tam kare sayıyı bir bulalım. Şimdi bundan küçük olan tam kare sayı 1936'dır. Yani 44'ün karesidir. Bir sonraki de 2025 bildiğimiz gibi. Bu da 45'in karesidir. Şimdi bu bilgileri bildikten sonra 1936 44 çıkardığımızda 44'ün karesi, çünkü buradaki bilgiye göre bir sayının bu yıl bir sayının karesine eşit ve benim yaşımın o sayıya eşit olduğu gün bugündür diyor.
1892 olarak dedesinin doğum yılı bulunur. Diğer taraftan 2025'ten 45'i bu sefer çıkardığımızda, çünkü 45'in karesidir, 1980 olarak da Sinan'ın doğum yılı bulunur. Şu dedesi, bu da Sinan'ı. Ne kadar küçüktür diyor. Şu aradaki farkı bizden istiyor ki şundan şunu çıkardığımızda 88 buluruz. Doğru seçenek E'dir. Kitap yazarı olan Selim Bey yeni yazmaya başladığı TYT Soru Bankası için hafta içi 5 gün boyunca yazdığı soruları kayıt altına almıştır. Selim Bey'in Cuma gününün sonuna kadar yazdığı soru sayısı ki hemen şunların toplamıdır. 70, 94 artı x artı y'dir. Salı gününün sonuna kadar yazdığı soru sayısının iki katıdır. Yani şunun iki katıdır. 2 çarpı 50 artı x olarak bunu yazalım ve 2'yi içeri dağıttığımızda 100 artı 2x eşittir 94 artı x artı y'den şunları sağ tarafa atarsak y eşittir 6 artı x olarak buluruz. Ayrıca cuma günü yazdığı soru sayısı yani şu 6 artı x yazalım. 6 artı x salı günü yazdığı soru sayısının iki katından 30 eksik. Şundan 2x eksi 30 eşittir 6 artı x dersek sol bu sağ tarafa geçerse x buradan 36 çıkar. Buraya 36 yazalım. Çarşamba günü sonuna kadar toplamda şu kadar soru yazmıştır. 70, 36 daha 106 yapar. Doğru seçenek C. Bir pizza dükkanında büyüklükleri şekildeki gibi olan 3 farklı pizza satılmaktadır diyor. Şimdi bu dükkan 15 ve 24 saatler arasını 3 eşit mesaiye ayırmış. Birinci mesai, 2 ve 3. mesai olacak şekilde. Küçük boyu buraya, orta boy buraya, büyük boyu da buraya yazalım. Şimdi her mesaide eşit sayıda orta boy pizza satılmıştır diyor. İkinci mesaide her bir pizza boyutundan eşit sayıda satılmıştır diyor. Üçüncü mesaide her boy pizzadan eşit sayıda dilim satılmış. Birinci mesaide 12 tane küçük boy dağıtılmış, satılmış. Buraya 12 yazalım. 8 tane büyük boy pizza satılmış. Buraya da Y diyelim, 8 tane diyelim. İşte bu 8 dilimse o zaman şöyle yapalım bakın. Rengimizi değiştirerek 8 çarpı 8'den 64 dilim var deriz burada. Bu bilgiler ışığında bizden istenen küçük boy pizzadan kaç tane satılmıştır sorusunun cevabıdır. Şimdi şöyle tablomuzu oluşturalım ve şimdi bilgilerimizi buraya işlemeye başlayalım. Öncelikle şunu diyelim bakın, orta boy pizza diyordu burada. Eşit sayıda bundan y tane ise bundan y, bundan da y tanedir. Bunu yazalım. Ve üçüncü mesaide her boy pizzadan eşit sayıda dilim satılmışsa o zaman şunlara da y deriz. Daha sonra bakın ikinci mesaide her bir pizza boyutundan eşit sayıda satılmışsa o zaman bakın bu bilgiyi kullanabiliriz burada. Bunu şöyle kullanalım. Toplamda bakın 176 dilim büyük boy pizzalar varsa 64'ü çıkartalım 176'dan 112 yapar. Bu y ise o zaman burası 112 eksi y dilim olarak bulunur. Şunlar da zaten dilim demiştik. Şunlara dilim olduğunu yazalım. Bu bilgileri şöyle yapalım. Şu da zaten dilim, bu da zaten dilimdi. Ve şimdi ikinci mesai bir daha bakalım. Her bir pizza boyutundan eşit sayıda satılmış diyordu. Şurayı kullandık. Şu bilgiyi burada doldurabiliriz. Eşit sayıda satılmışsa her bir pizza boyutundan şöyle bir şey yapalım. Bakın 112 eksi y bölü bu 8 dilim olduğu için y bölü 6'ya eşit olacak deriz. Şunlar 4'e 3'tür. İçler dışlar çarpımından 336 eksi 3y eşittir 4y yapar. Bu sağ tarafa geçerse 7y eşittir 336 olarak buluruz. Y'yi de buradan 48. Şimdi y'ye 48'i yazalım. Bunlar y'nin değerleri 48. Burası da 48. Burası da 48. 112 eksi 48'den şöyle 48'i 112'den çıkartırsak şurası 52, 12 daha 64 dilimde buradan satılır deriz. Şimdi bu bilgi de böyle kullanmış isek eğer küçük boy pizzadan kaç tane satılmıştır sorusunun cevabı soruyor. Bakın bunu şöyle yapabiliriz bundan sonrasını. Şu 48 ise 4'er dilim ise 48 bölü 4'ten 12 dilim buradandır. Bakın o zaman şu 12'yi bir yazalım. Şuradaki 12'yi, buradaki 12'yi de bir yazalım. Orta boyu da şöyle yapalım. Şimdi şunlara bakın 112 demiştik. 112'den 48'i çıkartarak şurayı bulabiliriz. Onda 8 parça olduğu için 8'e bölelim. O da o zaman şöyle olacaktır. 112 eksi 48 bölü 8. O da buradan 8 çıkar. O zaman 8'i de buraya yazalım. Toplam 24, 32 çıkar. Dolayısıyla doğru seçenek E seçeneği olarak karşımıza çıkar. Bir pastanede yapılan belli sayıda meyveli ve bu sayının 4 katı kadar çikolatalı kek yapılmıştır. Meyveli kek sayısına x dersek çikolatalı kek sayısına 4x deriz. İki çeşit kekten eşit sayıda satıldıktan sonra kalan çikolatalı kek sayısı meyveli kek sayısının 5 katı oluyor. Şimdi ikisinden de y tane satılsın. Şu yapılan diyelim, şu satılan, şu da kalan diyelim. X eksi y 4x eksi y'dir. Kalan çikolatalı kek sayısı meyvelinin 5 katıysa 5 çarpı x eksi y eşittir 4x eksi y'den 5'i içeri dağıttığımızda 5x eksi 5y 4x eksi y yaparız. Bu sol bu sağ tarafa geçerse x buradan 4y çıkar. Buraya 4y yazalım. Burası 16y olur. Burası 3y olur. Burası 16 eksi y'den 15y olarak çıkar. Şimdi çikolatalı kekin satış fiyatı meyveli kekin satış fiyatının 2 katı olduğuna göre bu A lira olsun. O zaman bu da 2A lira olacaktır deriz. Satılan keklerden elde edilen gelirin tüm keklerin satışından elde edilmek istenen gelir oranı ne kadardır diyor.
Şimdi Y tane satılmıştı meyveliden, A lira olduğu için A çarpı Y lira oradan gelir. Diğerinden de satılan miktar Y idi. Dolayısıyla 2A lira ise 2AY lira da buradan gelir. Tüm hepsi satıldığında 4Y çarpı A'dan 4AY, 16 çarpı 2AY'den 32AY de buradan gelir. Yukarısı 3AY, aşağısı 36AY'dir. Bunlar gider. 3 bölü 36, 1 bölü 12 olarak buluruz. Doğru seçenek E'dir. Bir müzik kursunda açılan sınıflarla ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Herhangi bir sınıftaki öğrenci sayısı 8 kişinin altına düşerse o sınıf kapatılacaktır. Açılan sınıfların bir kısmı 8, bir kısmı 10 kişiliktir. 8 ve 10'u buraya yazalım. 10 kişilik sınıfların sayısı 8 kişilik sınıfların sayısının 3 katıdır. Buna x dersek burası 3x'tir. 10 kişilik bir sınıftan 6 kişi kursu bırakmış. Yani burada şu anda 3x eksi 1 sınıf kalmış. Kalan öğrenciler ise 4 kişi kalmıştır. İkişerli olarak bölü 2'den 2, 2, 8 kişilik sınıflara dağıtılmıştır. Demek ki şurası x eksi 2 olur. Şu da 3x eksi 1 artı 2 olur. Çünkü bu 2 öğrenci 8, 2, 2 dağıtıldığı zaman 10 kişilik sınıf yapar. O 2 sınıf buradan da 2 azalır. Son durumda 10 kişilik sınıf sayısı 8 kişilik sınıf sayısının 4 katı oluyorsa şöyle yaparız. 4x eksi 8 eşittir 3x artı 1 ise bu sol bu sağ tarafa geçerse x buradan 9 çıkar. Burası 27'dir. Sınıf sayısı toplamda şunların toplamından 36 çıkar. Doğru seçenek A'dır. 30 dakika yüzmek ortalama 360 kilokalori enerji kaybına neden olur şeklinde bir bilgi verilmiş. Vücutta bulunan 1 gram yağın yakılması için yaklaşık 9 kilokalori enerji harcamak gereklidir diyor. Buna göre 75 kilogram ağırlığındaki bir kişinin kilosunun %4'ünü yağ yakarak verebilmesi diyor. 75'in %4'ünü bulalım. 25'e bölersek 3'e 4, yani 3 kilogram yağ yakması gerekiyor. 1 gram yağ yakılması için 9 kilokalori gerekli diyor. O zaman şöyle yapalım. Şu 3 kilogram, bu 1 gram, şu 3 kilogramı hemen grama çevirelim. 3000 kilogram. 1 gram için şöyle yazalım. 9 kilokalori lazımsa 3000 için şuna şunu çarparsak 2700 pardon 27.000 kilokalori yakması gereklidir ki 30 dakika yüzmek 360 kilokalori enerji kaybına neden oluyorsa 27.000'i 360'a bölelim. Şunlar gider. Şu ifadeleri 9'a böleriz. Burası 300, burası 4 yapar. 300'ün 4'e bölümünde 75 defa 30 dakika yüzmeli deriz. Şimdi o zaman şöyle yaparız bunu. Bakın 75 defa 30 dakikalık yüzme yapması gerekiyor dedik. Şimdi Bu bilgiyi aldıktan sonra 45 gün boyunca her yön en az kaç defa yüzmesi gereklidir diyor. Şimdi 45 defa diye bunu alabiliriz. Şuraya da soru işaretleriz ve burada ters orantı vardır. Şununla şunu çarp buna böleriz soru işaretini bulmak için. 75 çarpı 30 bölü 45'te 15'e böleriz. Şurası 5, burası 3 yapar. 10 çarpı 5'ten 50 çıkar. Doğru seçenek C olarak bulunur.